Muhtarım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun. Hoş geldiniz. Sayın Muhtarım, hoş geldiniz.
Merhaba Merhabalar. Merhabalar. Değil mi?
Evet, evet efendim.
Ne güzel. Yuva numarası 1 mi olacak artık? Yuvanın belirlendiği tarih, tahmini yavru çıkış tarihi, en yakın zonlama kazı.
Bir numara oldu. Aynen. Zom.
Bu ne demek?
Kazı girmesi.
Zonlama.
Zom girmiyor.
Hmm.
Altı koruma. Orada bizim de ölçü noktalarımız oluyor.
Ne zaman geldi şimdi karetta?
Ben demek için geldim. İlk yuvamız bu sene bir ay erken geldi efendim. Normalde Mayıs'ın sonu doğruydu. Şimdi Nisan sonu herhalde dünyadaki ısınmanın bir etkisi olacak.
O küresel ısınma karettalarda etkiledi o zaman.
Küresel. Vallahi değişim yaratacak herhalde.
Evet. Karettanın.
İzlerini yani şu anda kendisini görmedik ama izlerden takip ettiğim yuvanın olduğunu hissedince.
Hı hı. Hı hı.
Onun da zaten şeyi var. Hani ölçü çubuğu var.
Evet.
O zaten atış oluyor. O ölçü şeyi. Sağa sola çakıyorsun. Girmiyor. O yuva ağzı var şu şekilde.
Hı hı.
O 50-60 santim aşağıda. Kaplumbağa kazarken onu kazıyor arka ayağına. En alta inince 60 santim böyle bir yumurta haznesi açıyor arka ayağına.
Evet.
Yani elle yapmanız bile zor yani.
Zor yani.
Yani sağını batırıyorsun, soluna batırıyorsun, girmiyor. Orada hafiften şey yaptığı zaman çubuk direkt aşağı iniyor.
Evet.
Yumurta onun daha aşağısında sert kumda, o yumuşak olunca direkt şey oluyor. İnsan kaynağı hem edevat şey desteği sağlıyorlar.
Malzeme noktasında destekler sağlanıyor.
Evet, sağlıyorlar. Türkiye'de tek efendim yerel bir sivil toplum örgütü ve belediye işbirliğiyle Doğa Milli Park'ta resmi olarak yani Milli Parklarla protokol istinaden üçlü protokolle bu işi yapıyoruz.
Resmi olarak. Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'deki bilim komisyonunda kooperatif olarak üyeyiz.
Evet.
Tek yerel yani hepsi büyük sivil toplum örgütleri ve üniversiteler Çıralı'daki bu kooperatif ve yaptığımız çalışma her yerde örnek göstererek güzel bir çalışma oldu. Çıralı'yı tanıtıyoruz. Yaptığımız en küçük haber hem ulusal hem uluslararası da sağ olsun Mehmet abi, Ahmet abi takip ediyorlar.
Ya şimdi işte şöyle yuva numarası 1.
Büyük katkıları var. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Tarih olarak ne yazalım?
Atımı bugünkü tarih efendim.
Bugün nedir? Tarih 2 Mayıs.
2 Mayıs. 05.
Evet.
Onları yazmıyoruz efendim şey olarak.
Şöyle. Turizm sezonunun yeni dönemini geçen haftalar itibariyle başlattık. Misafirlerimizi ağırlamaya başlıyorduk. Tabii bu yeni dönemin en önemli misafirleri karettalardı. Biz de heyecanla geliş tarihlerini hem umutla hem heyecanla bekliyorduk. Yakın bir tarihte birkaç gün önce ilk yavrularını bırakmak için Anne karettalar Çıralı sahilimize ulaştılar. Biz de bugün o yuvaları koruma altına almak için ekiplerimizle birlikte bir araya geldik. Tabii ki bu canlılar malumunuz dünya üzerinde artık sayısal anlamda nesli tükenmeye yüz tutmuş canlılar ve dünya tarafından da korunma altına alınmış canlılar. Bizim de kendi bölgemizde bu tür canlılara ev sahipliği yapıyor olmak hem hassasiyet hususunda hem de insani sorumluluk noktasında ciddi bir yük. Biz de bu yükün altından kalkabilmek adına hem sivil toplum örgütlerimiz başta olmak üzere kamu görevlilerimizle beraber ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Tabii misafirlerimiz, bu bölgeye gelen misafirlerimiz turizm amaçlı deniz turizmi bölgeyi tanımak için geldikleri ortada. Lakin bununla birlikte Çıralı bölgemizi en iyi tanıtan argümanlardan bir tanesi de karettalar. Karettaların yuvalarını görmek için gelenler, yuvasından yavruların çıkışını görmek için gelenler bu bölgemizi ciddi manada rağbet edilen bölgelerden bir tanesi yapmakta. Bugün ilk yuvamızı işaretledik. Umarım önümüzdeki günlerde daha çok sayıda karettanın burada yumurta bırakmasını umut ediyoruz. Geçen yıl 105 yuvamızdan yaklaşık 5500 yavruyu denize ulaştırdık. Bu ciddi güzel bir rakam. Tabii önceki çok maksimum olan seviyede bir rakamımız da var ama inşallah bu sene bu rakamı da geçebileceğimizi düşünüyoruz. Burada ciddi çalışmalar var. Özgüveni yüksek çalışmalar var. Arkadaşlarımız bu noktada gelen misafirlerimizi de daha çok bilinçlendirerek bölgenin sahili iki canlının, yani insan ve nesli tükenmek üzere olan karettaların bu sahili beraber kullanabileceklerini en iyi şekilde göstermeye gayret ediyorlar. Ben burada emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve yeni sezonumuzun hem turizm açısından hem de bu tarz olayların daha olumlu gitmesi açısından iyi niyetli temennimi sunmak istiyorum. Saygılar sunarım.
Çıralı Kemer'in en güzel sahillerinden biri. Turizm sezonumuz başladı. Turizm sezonumuzla birlikte bugün 2 Mayıs 2024 tarihinde ilk Caretta Caretta yuvamızı tespit ettik. Burada belediyemizin de destek verdiği, milli parkların içinde bulunduğu ve muhtarların bulunduğu bir sivil toplum kuruluşu var. Burada görevli personeller buranın yuvaların tespitini, takibini ve yuvaların koruma altına alınmasında yardımcı oluyorlar. Çok güzel bir gönüllü grup var. Yani Çıralı vatandaşlar da bunu çok güzel bir şekilde hassasiyet gösteriyor. Yuvaların olduğu yere şezlong falan, gölgelik, bu tür şeyler koymayarak karettalara olduğunca elinden gelen misafirperverliği gösteriyorlar. Çıralı halkına bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz.
Daha önce yaklaşık 29 gün sonra geliyordu bu ilk karettalar. Bu sene biraz erken geldi. 27 gün falan önce geldi. 2018'de böyle bir durumla karşılaşmıştık. O zaman da 154 yuvalık bir rekor kırılmıştı. Bu erken gelişin inşallah yeni bir rekorun müjdecisi olacak bize. Bekliyoruz. Beklentimiz o yönde.
Kendi halleriyle beraber. Kendi işleriyle daha yeni başladık böyle.